Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Konumuz medya. İlginç bir başlık hakikaten. Bu konuda ne kadar söz söylersek o kadar da eksik kalır ve o kadar da hayatımızla ilgili konuşmuş oluruz medyayla. Çünkü medyaya tamamen sırt çevirmek, onsuz bir dünya kurmak ne kadar muhalse onun etkin, etkilerinden kurtulmak da o kadar zor. Tabii medya tek başına değil, tabii endüstriyel süreç dediğimiz zaman bu reform döneminden beri, daha Fransız ihtilalinden önce İtalya'da başlayan ve Fransa'da, İngiltere'de e, altyapısını geliştiren, sonra Fransa'ya hukuk olarak tebarüz eden burjuva sınıfının yürüyüşü olarak da bakabiliriz buna. Yani reklam e, çok önemli oranda abartıdan oluşur ve gerçeklikle çok fazla ilintisi yoktur. Bu bir e, üreten, üretim tarzı olarak e, sahipsiz mal üretimi motor gücüyle başlamıştır. Yani bin sekiz yüz, işte bütün mesele budur. Yani dünyada şimdi Suriye'de, daha önce Irak'ta, başka bir gün başka bir yerde olacak şey, olan şey budur. Çocuklarımızın geleceğini düşünmek zorundayız. Siz çocuklarımızın geleceğini düşünürken bugünkü yaşayanları öldürmeyi göze alıyorsunuz. Ee, ama çok güzel de metinlerimiz var ve dünyada işte bu e, medyada bütün bu işin meşruiyetini sağlamaya uğraşıyor. Ee, varoluşun, yani varlık tasavvurumuzu da bütün canlı ve cansız e, varlıkların insan için yaratıldığını ve insanın da silah olmadan güvencede olduğunu görüyoruz. Aksine e, barışı bozan silahtır. Ve tabii bu, bundan sonrası insanın tek başına o medyayı nasıl kullanacağını bilmesi, iç disiplinle alakalı olacak artık bundan sonrası. Mesela diyecek ki ben bir araştırma için giriyorum buraya ve şu konuya bakacağım, o konuyu baktıktan sonra çıkacağım. Eğlenmek için bile olsa şöyle bakacak saate. Ben şimdi e, yarım saat buraya gireceğim, bakacağım, çıkacağım demesi lazım. Yoksa ben şöyle bir bakayım ne var ne yok dediğinde yakalar elinden götürür onu. Hiç tahmin edemeyeceği yerlere kadar götürür.
Tamam.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.